Herkese selam, ben Aykut Güven. Fiziğine Güven YouTube kanalındasın. Egzersiz Yayınları'nın 9. sınıf kitabını çözüyoruz arkadaşlar. Önce bu videoda konu anlatımı yapacağım katı basıncı üzerine. Arkasından birinci etkinlik, birinci test olarak devam edeceğiz. Kitabımızın tamamını çözeceğiz. Siz kitabınızı aldığınızda oynatma listesinden video akışını sıralı takip ettiğiniz anda kitapta eksik kalmayacak arkadaşlar. Hem etkinlik yapacağız, hem konu anlatacağız, hem de testleri çözerek harika bir şekilde fiziği tamamlayacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi katı basıncında arkadaşlar öncelikle basınç nasıl oluşur? Basınç nedir? Basınç kuvveti nedir? Bu kavramları işleyeceğiz. Basınç kuvveti dediğimiz cismin zemine uyguladığı toplam kuvvettir. Bizim kuvvetimiz ağırlıktır arkadaşlar. Ağırlığımızı zemine kuvvet olarak vuruyoruz. Ben mesela 80 kilogramım, kütlem 80 kilogram oluyor. Bir de gravitasyon dediğimiz yer çekimi ivmesi var. Değişkendir tabii ki bu. Ayda farklıdır, Mars'ta farklıdır. Dünyada bile ekvatordan kutba giderken değişir bu. Şimdi konumuz değil, oraya girmeyeyim. Ama arkadaşlar gravitasyonu sayısal sorularda 10 alıyoruz biz. Dolayısıyla ben 80 kilogram kütlesine sahipsem bunu 10 ile çarptığımda ağırlığım 800 Newton oluyor. Zemine yaptığım basınç kuvveti 800 Newton oluyor. Basınç ise birim yüzeye uygulanan kuvvettir. Bakın tam burada yüzeye, birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz biz. Birimimiz Pascal olacak. Biz kuvvete ise direkt zemine uygulanan toplam kuvvete diyorduk. Bunun da birimi Newton olacak. Şimdi ben kavram olarak da hemen yazayım. Kuvveti söylemiştik. Kuvvetimiz direkt ağırlığımızdır. Ağırlık büyük G harfiyle gösterilir. Bunların ikisi de vektöreldir arkadaşlar. Ağırlığımız kütlemizle yer çekimi ivmesi olan küçük g'nin çarpılmasıyla bulunur. M küçük m kütle oluyor. Ben 80 kilogramım mesela. Küçük g harfi gravitasyon yer çekimi oluyor. Bu da 10 Newton bölü kilogramdır. Dolayısıyla benim ağırlığım ve kuvvetim zemine etki eden 800 Newton bulunmuş olur. Basıncı sorarsa taban alanına böleceğiz. Bakın taban alanımız olacak cisimlerimizin. Taban alanını A harfi veya S harfi ile gösteriyoruz. Ağırlığı veya kuvveti taban alanına böldüğünüzde basıncı, bakın burada da yazdığımız gibi P eşittir G bölü A, yani ağırlık bölü taban alanıyla bulacağız. Ayakkabının alanı gibi düşünebilirsiniz. Bunu tabii ki 3 boyutlu cisim küp, silindir ya da dikdörtgenler prizması verecek. Taban alanını da bize söylüyor olacak soru. Basıncımızın birimi Pascal demiştik ya, özel birimi. Buradan baktığımızda ise ağırlık Newton ya, alan da metrekaredir. Newton bölü metrekare olarak da kullanabileceğiz. Özel birimimiz ise Pascal'dır. Pascal'ı da Pa olarak kısaltıyoruz. Bunu da yazmış olalım.
Bir de özel durum var arkadaşlar. Bu da çivilerdeki durum. Biz bir çiviyi tutup elimizle küt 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 duvara çakarsak, bakın bu arkadan çekiçle 10 Newton vurursak çivinin ucuna da 10 Newton aktarırız. Dolayısıyla katılar kuvveti bakın aynı doğrultuda aynı büyüklükte aktarırlar. Siz buraya 10 Newton vuruyorsanız çivinin ucuna da 10 Newton aktarırsınız. Peki değişen şey ne? Çivinin ucunu inceltiyoruz ya, bu A2 dediğimiz kesit alanı çok küçük oluyor ya. Dolayısıyla basıncımız bizim F bölü A'ydı. A'nın küçüldüğü yerde F'i aynen aktardığım için basınç ne olacak? Büyüyecek. Çivinin ucundaki P2 basıncı büyük olacak ve saplanma olayı gerçekleşecek. Delme, saplanma olayları, batma olayları basınçla oluyor, kuvvetle değil. Kuvvet dolaylı etkidir burada. Kuvveti arttırdığımızda basınç arttığı için batma olayı artıyor olacak. Şimdi burada bakın günlük hayattaki karşılaştığımız batma örnekleri, saplanma örnekleri ile ilgili birkaç tane örnek vereceğim. Fotoğraflarını dökeceğim buraya. Arkadaşlar iş makinalarında paletli taban, hani bu ekskavatör de deniyor buna. Ekskavatörlerde arkadaşlar taban alanı büyüdüğü için basınç azalıyor olacak. Benzer şekilde trenlerde çok tekerlek kullanıyoruz. Çok tekerlek kullandığımız için basınç yine azalıyor yüzey alanı arttığı için. Devamında bıçakta mesela bıçağın ucunu inceltiyoruz. İncelttiğimiz için arkadaşlar basınç artıyor bu kez ve kesme olayı gerçekleşiyor. Benzer şekilde kramponlarda dişli kullanıyor ya sporcular. Yüzey alanı küçülüyor, basınç artıyor ve zemine batma olayı gerçekleşiyor.